Şu anda, e, gündemimiz olan kovid on dokuz salgınına da değinelim istiyorum hocam. Şu anda zatürre aşısı gündemde. Koronavirüse karşı zatürre aşısı sizce etkili mi? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi zatürre aşısı bizim aslında tipik gördüğümüz zatürreye karşı, yani bakterilerin sebep olduğu zatürreye karşı e, koruyan bir aşı.
Hı hı.
E, ama şu anda Covid ile e, karşımızda olan zatürre bakterilerle oluşan bir zatürre değil, viral bir etkene, yani COVID, koronavirüs e, viral bir etken olduğu için virüslere bağlı karşılaştığımız bir zatürre. O yüzden e, zatürre aşılarının e, koronavirüs için bir koruyuculuğu yok.
Hı hı.
E, bu kesin e, ve net bir şekilde bunu ifade edeyim. Çünkü bana da bu şekilde çok soru geliyor. Bu dönemde zatürre aşısı olmalı mıyız gibi.
Hı hı.
E, zatürre aşısı diğer bakteriyel enfeksiyonlara karşı korunmak için tabii ki de bu dönemde de olunabilir ama dikkatli olunması gereken e, bazı noktalar var. Bir kere e, öncelikle vücudunuzun zayıf olmadığı bir dönem olması lazım. Yani bu nedir? Bağışıklığınızın zayıf olmadığı, e, enfeksiyonun, vücutta enfeksiyonun olmadığı bir dönem olduğundan emin olmanız lazım. O yüzden e, özellikle şu dönemde koronavirüsün kimde olduğu, kimde olmadığını bilemediğimiz, e, kestiremediğimiz bir dönemde olduğumuz için mutlaka doktor kontrolünde, doktor önerisiyle onun önerdiği zamanda yapılmasını ben öneriyorum zatürre aşısını.
Hı hı.
Ama kesinlikle e, koronavirüse karşı e, koruyucu değil.
Hı hı.
Sadece koronavirüsle birlikte olabilecek başka zatürre etkenlerine karşı bizi koruyabilir. E, bağışıklığımızı bir, bir tık daha yükseltebilir.
Hı hı.
Onun dışında koronavirüse karşı hiçbir koruyuculuğu yok.
Peki olunmasında fayda görüyor musunuz? Yani insanlar olmalılar mı?
Kesinlikle ben öneriyorum zaten e, olması gereken bir kesim var.
Hı hı.
Bunu her zaman belirtiyorum. altmış beş yaş üstü olan herkes, altmış beş yaş altında da e, kronik bir hastalığı olan, nedir bu? Kronik kalp hastalığı, kronik damar hastalığı, e, beyin hastalıkları, böbrek yetmezliği, karaciğer hastalığı, şeker, tansiyon gibi hastalıkları olan herkes, KOAH, astım, e, akciğer hastalıkları zaten bunun içinde e, olan herkese mutlaka e, zatürre aşısını öneriyoruz.
K O A, astım da geçerli mi? Evet, zatürre aşısını dinledik. Hocamız olunmasını tavsiye ediyorum dedi.